Evet arkadaşlar, şimdi tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemini birlikte yapacağız. Bunun için ikiden fazla sayı bir arada oluyor. Şimdi birinci örnekteki bilgi kutucuğundan inceleyerek işlemlerimize başlayalım. 12 eksi 18 eksi 12 eksi 17 demiş. O zaman ben ne yapacağım? İşlemlerime kullanılacak yöntem demiş. Bakın burada da soldan sağa işlemleri yapmaktır. Yani biz 18'den 12'yi çıkartarak işlemlerimize başlamamız gerekiyor. 18'den 12'yi çıkarttım. Kaç buldum? 6. Sonra geriye kalan ne vardı? Eksi 17. Eşittir dedim. Şimdi burada ne yapacağız? Her iki sayıyı da parantezin içerisine alacağız. Aradaki işareti de ne yapıyorduk? Toplama işleminin işaretini koyuyorduk. Sonucumuza ulaşmaya çalışıyoruz. Artı 6, eksi 17. Şimdi bu noktada biz büyük olan sayıya bakmamız gerekiyordu. Büyük olan sayı 17 mi 6 mı? Tabii ki 17. 17'nin önündeki işaret ne? Eksi. Eksi 17 artı 6 olduğu için, zıt işaretli oldukları için, önünde hiçbir işaret yoksa bu artı demektir. Birbirlerinden çıkartıyoruz. Cevabımızı eksi 11 olarak buluyoruz. Burada da zaten bize göstermiş. Şimdi ikinci soruyu inceleyelim. Bu da çözümlü bir soru. Ne yapıyorduk böyle? 3 tane sayıyı birbirinden toplayıp çıkartacağımız zaman en soldan başlıyorduk. En soldaki 6 eksi 11'e bakıyoruz. 6 eksi 11 bize nasıl bir sonuç verecek? Hemen yapalım. Parantez içine alalım. Artı 6 artı eksi 11. Büyük olan sayımız kaç? 11. Onun önündeki işareti alıyorum. Zıt işaretli sayılar oldukları için birbirlerinden çıkartıyorum. Eksi 11'den artı 6'yı çıkarttığımda cevabımı eksi 5 buldum. Burada da gözüktüğü gibi. İkinci sayımız neydi? Artı 3. O zaman ne yapıyorum? Şimdi eksi 5 artı 3'ü çalışacağım. Eksi 5'ten şöyle parantez içine alalım. İlk sayıyı olduğu gibi yazıyoruz. İşlemin işaretini artıya dönüştürüyoruz. İkinci sayıyı da olduğu gibi yazıyoruz. Devam ediyoruz. Büyük olan sayı kaç? 5. 3'ten büyük. O zaman önündeki işaret ne? Eksi. Onu yazdım. Zıt işaretli oldukları için birbirlerinden çıkarttım. 5 eksi 3'ten cevabımı 2 buldum. Eksi 2. Burada da gözüktüğü gibi. Şuradan bir tane daha örneği birlikte çözelim. Hangi soru olsun? 6. soru olsun. Eksi 10, eksi 13, eksi 16. İlk olarak şu ilk iki sayının işlemini yapacağım. Niye? Soldan sağa doğru gidiyorduk. Eksi 10, eksi 13 ne yapar? Eksi 10. Her iki sayımı da parantez içine aldım. Eksi 13. Her iki sayıda eksi. İşaretler aynı olduğu için birbirleriyle topladım. Eksi 23 buldum. Sonra ne oldu? Burada bir eksi 16 daha var. Eksi 23, eksi 16 dedim. Her ikisini de parantez içine aldım. Her iki sayının işareti de birbiriyle aynı olduğu için ne yapıyorum? Sayıları birbirleriyle topluyorum ve önlerindeki işaret değişmiyor. 23 artı 16'dan ne yaptı cevabımız? Eksi 39. Şu 7. soruyu sizin çözmenizi istiyorum. Kolay gelsin.